Merhaba sevgili ikizler. Bugün yirmi yedi Eylül Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Ön planda kalmaya devam edeceğimiz bir gün içerisindesiniz. Enerjiniz, pozitif yaklaşımlarınız özellikle yakın çevreniz tarafından ilgi görecek. Gün içerisinde maddi bir konuyla ilgili, e, küçük bir probleminizi halletmenizi sağlayacak, e, fırsatlar karşınıza çıkabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi yedi Eylül Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu Yengeç burcunda ilerleyecek ve güne duygusal, hassas enerjiler verecek. Evimiz, ailemiz, yakınlarımız, vatanımız, güvenliğimizle ilgili kavramlar bugün daha fazla öne çıkabilir. Gündüz saatleri daha uyumlu ve huzurlu enerjiler hakim olacak. Özellikle Venüs-Jüpiter arasında oluşacak üçgen açının pozitif etkisini hem ilişkilerimizde hem de maddi konularda hissedebiliriz. Akşam saatlerinde Ay Plüton'la karşıt, e, Uranüs'le kare açı yaptığında biraz duygusal gerginlik ve huzursuzluk hissedebiliriz. Kendimizi güvende hissetme ihtiyacı artabilir. Yakın çevremizle olan ilişkilerimizde daha dikkatli ve anlayışlı olmalıyız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.